Terör örgütüne üye olmak ile suçlanan ve yurt dışına kaçarken Yunanistan'ın sınırında yakalanan H D P'li Kömür Belediyesi eski Belediye Başkanı Hüseyin Y tutuklandı. Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından terörizmin finansmanı soruşturması kapsamında hakkında soruşturma yürütülen ve terör örgütüne üye olmak ile suçlanan H D P'li Kömür Eski Belediye Başkanı Hüseyin Y çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. on altı Kasım tarihinde Hüseyin Y beraberinde iş adamı Abuzer A ile yasa dışı yollardan yurt dışına kaçmaya çalışan Edirne'nin İspila ilçesinde sınır birlikleri tarafından yakalanmıştı. Edirne'nin İpsala ilçesinde sınır birlikleri tarafından yakalanmıştı. Hüseyin Y'nin jandarmada yapılan sorgulanması ve Cumhuriyet Savcılığı tarafından alınan ifadesinin ardından tutuklanması talebiyle Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi. Mahkeme Hüseyin Y'nin tutuklanarak cezaevine gönderilmesine karar verdi.